Herkese yeni videomdan merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bugün videoma annemin yaktığı semaverle başlayalım. Hava güzelken annem semaver yakalım dedi. Şimdi de amcamları falan da çağıracak. Babaannemleri falan. Şöyle halıları falan da serdik. Annem de içeride bardakları falan hazırlıyor. Amcamlar da gelirler şimdi. Arkadaşlar biz çayımızı içtik. O bitti. Tekrar semaver yaktık. Ama onu içemeden Kabataş'a geldik. Dayımın oğlu falan aradı. Burada teyzemin kızına geleceklermiş misafirlik için. Biz de buraya geldik şimdi. Bu arada biz yarın akşam çıkıyoruz arkadaşlar. Normalde cumartesi çıkacaktık ama bir gün erkene alındı. O yüzden böyle gideceğimiz yerlere son bir kez gidiyoruz. Vallahi biraz anlık oldu. Aslında çekeceğim çok video vardı. Gidemediğimiz yerler var. Gitmek istediğim yerler vardı. Oraları çekecektim. Ama annem gidelim dedi. Hani beni de bırakmadı. Ben biraz daha kalmak istiyordum ama olsun, onunla beraber gideyim. Artık inşallah yine geldiğim zaman. Belki fındık zamanı gelirim ama belli olmaz bana. Gideceğim için de aslında çok üzgünüm. Çünkü bilmiyorum, alıştım da buraya. Ama olsun, üzülmeye de gerek yok. Allah can sağlığı versin, yine gelirim. Hadi şimdi gidelim bakalım.
Gider ayak yağmur da yağdırdık arkadaşlar valla. Ne güzel yağıyor. Şu an nasıl güzel toprak kokuyor. Şimdi ben burayı nasıl bırakıp gideyim acaba? Şu güzelliğe bakar mısınız? Çok özleyeceğim. Şimdiden özlemeye başladım bile arkadaşlar. Vallahi bir de Selimpaşa sıcak diyorlar ya. Oraya gitmeye şu an çok korkuyorum. Şu serin havayı bırakıp oraya gitmek çok korkutuyor beni. Neyse artık işimize bakalım. Şöyle hazırlıklarımızı yapıyoruz. Yaptığımız şeyler, yaprakları falan hazırladık. Şöyle yaprağımız var. Babaannem turşu falan vermişti. Pırasa turşusu bu. Onları falan hazırladık. Şöyle içerilerin eşyaların üzerini kapattık arkadaşlar. Hani çok toz oluyor çünkü. Yani durulmayan ev gerçekten çok kirleniyor. Buraları falan da şöyle kapatmaya başladık. Annem çarşaf falan bakıyor tekrar. Şunların üzerini falan kapatacağız. Gitmeden şöyle bir ıslanalım yağmurda. Bayağı yağıyor ama. Ciddi ciddi gidiyoruz valla. Valizlerimizi hazırladık arkadaşlar. Yola çıkaracağım şimdi. Vallahi biz de bir eşya yapmışız ki daha etler içeride 3 kova şey var. Halamın etleri de bizdeydi arkadaşlar. Onları da getireceğiz şimdi. Yani bu eşyalarla bizi gerçekten otobüste almazmış. Bu arada dayımın oğluyla gideceğiz. Minibüsle gideceğiz. İyi ki de olmuş. Yamanıma da şöyle bir yatak yaptım arkadaşlar. Bir tane koltuk boştu. Ortaya şey falan, yük falan koydum. Şu şekil yaptım. İnşallah rahat rahat gidecek oğlum. Onun rahatlığı en önemlisi. <laughs> O rahatsa biz de rahatız. Şu an Fatsa'ya çıkıyoruz arkadaşlar. Buraya gelip çekemediğime çok üzülüyorum. Gerçekten ben kendim de gelmek istiyorum. Fatsa'yı çünkü çok seviyorum. Artık bir dahaki sefere.
İstanbul'a girdik arkadaşlar. Vallahi Yaman da iyi uyudu. Gerçekten hiç canımızı sıkmadı. Geceden beri uyuyor. Yerinde de rahat etti. Birkaç saatlik yolumuz kaldı. Sonra evdeyiz çok şükür. Tatil bitti. Şimdi gerçekler başladı arkadaşlar. Şimdi aynı şekilde burada da işimiz gücümüz devam ediyor. Şimdi bütün bu kıyafetleri makineye atmak istiyorum. En azından kısa bir ayara da atabilirim. Temiz kıyafetler ama hani kapalı kaldığı için hani bir tuhaf kokusu oluyor. Hepsini makineye atacağım. Sonra bunları yerleştireceğim. Sonra etleri yerleştireceğiz. Bayağı burada da bir işimiz var. Bize kolay gelsin. Yine görüşürüz. Bu arada burası gerçekten çok sıcakmış arkadaşlar. İnşallah alışırız hemen. O değil arkadaşlar. Şöyle yanımıza çanta almıştık. Yanımıza işte şöyle bisküvi aldık. Yengem ayran vermişti. Onu almıştık. Ama hiç yolda bir şey yemedik. İçmedik. Bilmiyorum. Hatta şöyle teyzemler börek vermişti. Onu pişirip yanımıza almıştık yeriz diye. Arabada da kimse bir şey yemedi. Değişikti. Bilmiyorum. Yani çok bir şey yenmiyor aslında arabada ama şunu mesela şeyden Kabataş'tan almıştım. Bunu çok seviyorum. Yerim diye aldım. En azından zaman geçiririm dedim ama onu da yemedim kaldı. Yaman'ın şöyle vişne suyu vardı. O da hiç uyanmadı zaten. Ivır zıvır aldık yanımızda. Sadece şu gofret şeylerden yedim. Çünkü acıktım bir ara. Meyve falan var. Biz bu sefer bayağı hızlıyız arkadaşlar. Geldik. Abimler falan geldi. İşte bir mangal falan yaptık. Ondan sonra abim dedi ki bir kahve yapalım. Şimdi kahve yapacağız.
Abla, Yaman Bey sizi arıyor.
Benim mi?
Hı hı.
Hangi şöyle?
Gelir misin sen? Anne, Yaman'ı gördün mü?
Şimdi şöyle buraları temizleme vakti arkadaşlar. Dün akşam temizlemedik, öyle kaldı. Şöyle bir süpürdük falan ama yıkanacak tekrar. Çünkü bayağı oturduk. Geç olmuştu saat. O saatte de şey yapmak istemedik. Bayağı eğlenceli geçti. Abimler falan gitti. Biz de yorgun olduğumuz için yattık, dinlendik falan. Şöyle bugün de hava çok güzel. Bugün bir yere gitmeyeceğim. Şey yapmayacağım da. Pek işte yapmayacağım ama çok yorulmuşum. Hani orada da sürekli temizlik falan yaptık ya arkadaşlar. Vallahi o kadar yorgun hissediyorum ki kendimi. Bir de havasından herhalde böyle bilmiyorum, elim ayağım hiç şey değil. Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Bugünü böyle geçirmek istiyorum. Yarın da Yaman'la birlikte şeye gideceğiz. Silivri'ye gideceğiz. Orada bir işim var. Oradan belki Büyükçekmece'ye giderim. Yaman'ı gezdiririm. Yaman'la beraber vakit geçirmek istiyorum. Hani orada da şey yaptık da buraya da bir gezsin dolaşsın bakalım. Parka falan götüreceğim. Oralarda oynadı da hani park falan yok ya. Parkları falan seviyor. Yarın da ya hem Yaman'la birlikte vakit de geçirmek istiyorum beraber. Bir de dediğim gibi işlerim vardı zaten. Silivri'ye gideceğim. Bir de olmadı bir sürprizim olacak size arkadaşlar. İnşallah emeğimizin karşılığını alacağız artık. Bunun için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Ama bunu yarın söyleyeceğim ne olduğunu. Şimdi ben şuraları falan yıkayayım arkadaşlar. Bugünkü videomu bu şekilde kapatmak istiyorum. Çünkü dediğim gibi gerçekten çok yorgunum. Şuraları yıkayıp evi böyle bir ufaktan düzenleyip biraz dinlenmek istiyorum. Videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Hani çok kısa kısa olduğu için bir sürü şeyi birbirine eklemek zorunda kaldım. İnşallah beğenirsiniz. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.